Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Sağlık Bakanlığı, son yirmi dört saatte iki yüz altmış altı kişinin koronavirüsten hayatını kaybettiğini, yetmiş bir bin yedi yüz otuz altı yeni vakanın olduğunu açıkladı. Haberimizin detaylarından önce, gündeme dair gelişmelerden haberdar olmak için, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye'nin yeni koronavirüs tablosu açıklandı. yirmi beş Şubat'ta açıklanan yirmi dört saatlik verilere göre yetmiş bir bin yedi yüz otuz altı vaka tespit edildi. Virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı üç yüz dokuz oldu. Bir günde toplam dört yüz elli üç bin dokuz yüz kırk yedi test yapılırken, iyileşen hasta sayısı doksan bin yüz on yedi olarak kaydedildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sosyal paylaşım sitesi Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, can kayıplarımızın neden yüksek seyrettiği dikkat çeken bir konu. Bu kayıpların vakaların küçük bir kısmı içinde yaşandığı, hastalığı ağır geçirme ihtimali olan altmış beş yaş üstüyle kronik hastalarımızın kendilerini koruması gerektiği unutulmamalı ifadelerini kullandı. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.